Seviyor musun davul çalmayı?
Seviyorum.
Düğünlerde çalıyor musun?
Hı hı.
Çok mu çalıyorsun?
Hı hı.
Nasıl çalıyorsun bir anlatsana.
Çok çalıyorum. Böyle vuruyorum tutamıyorum. Çok hızlı oluyorum.
Davulu kim alıyor?
Halam aldı. Değil mi? Dalda mi yeter mi? Ben sana yiyorum mi? Dini bu kadarlık yeter.
Anne babasının düğününü izlerken merak sardı. Aldı bidonu eline, su bidonlarını. Ondan sonra büyük bidona başladı. Onu bıraktı, davul getirttirdik. Halası davul getiriverdi. İstanbul'dan birkaç sefer patlattı. En son davulu Diyarbakır'dan getirttim, onu da patlattı. Şimdiki davulu da Hatay'dan getirttirdim. Her düğüne gidiyor. Zurnanın sesini duyduğu zaman durulamıyorum. Öyle Poyraz zaten onlardan önce gidiyor yani. En çok davulu nerede bulursa, davul bulsa, davul bulmasa bidonu buluyor yani. İlla ki gidiyor yani. E Poyraz bahşiş de alıyor yani.
Çocukluğundan bu tarafa davula merakı çok. Çok seviyor davul çalmayı. Bidon çalarak başladı bu meraka. Sürekli bidon. Ee, biz de bunu sürekli dile getirdik. Her davul çalışımda, her düğünlerde zaten bizim köyün düğünü eksik olmuyor. Her hafta düğün oluyor. Düğünlerde Poyraz herkesten önce gidiyor düğün çalmaya. Zaten babamı evde durdurmuyor.
Normalde çalmasını istemiyorum oğlum, oku diyorum. Başka bir meslek falan yok diyor baba, ben diyor davulcu olacağım diyor. Yani biz de artık elimizden gelen desteği iş yapacağız abi.
E, Poyraz e, adlı çocuğumuz yani kendi merakından e, davulculuğa özeniyor. Her düğünde e, buna çalmaya gayret ediyor ve merak ediyor. On, e, davulcuların yanında köyümüze bir neşe katıyor.
Herkes onu izliyor, merak ediyor. Köyümüze yetişsin. Bir davulcumuz yok zaten. Yabandan geliyor davulcumuz da.